Harika bir kaban buldum. Bunun bedenleri de var. altmış iki liraya düşmüş. Bazılarının fiyatları yazmıyor ama şunu da çok beğendim ya. Etek ve fiyatına bakın. Selamlar herkese, ben İrem Turhaner. Bugün yine Taksim'e gidiyoruz. Taksim'e neden gidiyoruz? Çünkü MANGO Outlet var. Orada Mango'nun ürünlerini çok uygun fiyatlara bulabilirsiniz. İstiklal Caddesi'nde kocaman bir Mango var. beş katlı falan sanırım. En üst katında outlet ürünler oluyor. Ben önceden biliyordum, birkaç kere gitmiştim. Ama bu sefer gittiğimde gerçekten çok beğendim. Çok güzel ürünler buldum. Umarım sizler için de keyifli olur, yararlı olur. Şimdiden kışlık parçaları alabilirsiniz. Bazı ürünlerin small'u, medium'u, large'ı hepsi var. Bazı ürünlerin işte X large'ları, X small'ları böyle hep karışık. Bazılarının medium'ları falan böyle karışık. Hep bakmak gerekiyor, kurcalamak gerekiyor. Ama gerçekten çok güzel şeyler var. Ben de iki parça aldım. Onu diğer videoda gösteririm. Bu videoyu yine iki videoya böleceğim çünkü uzun olacak. Korona dönemi falan değildi, daha önceydi. Yani iki bin on dokuz yılında falan gitmiştim. Gerçekten çok güzel ürünler gördüm bu sefer. Bu arada söylemeyi unuttum. Videoyu çekerken de söylemeyi unutmuşum. Her yerde yazıyordu aslında. dört parça ürün alırsanız bu indirimli fiyatların üzerine bunların hepsinden yüzde otuz indirim oluyor. Zaten çok uygun fiyatlı. Bir de yüzde otuz indirim olması da çok iyi oluyor. Gerçekten bence kışlık parçalarınızı alabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani umarım sizler için de yararlı olur. Gidebiliyorsanız mutlaka gidin Taksim'e. Böyle yani. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, like atmayı, yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Orada da bol bol reel'lar falan paylaşıyorum. Bayağı bir aktifim. Oradan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Birazcık yine Taksim'i gezip mağazaya geçelim. Evet, Mango'ya girdim ve birkaç kat yukarı çıkacağız. En üst katta diye hatırlıyorum. Buralarda yeni ürünler var. Bir daha çıkıyoruz. Burası çocuk katıymış. Bir kat daha. Evet, geldik. Her yerde yüzde otuz indirim yazıyor. Bence daha fazla da vardır. Daha fazla indirim de vardır yani. Sadece yüzde otuz değildir diye düşünüyorum. Burada çünkü çok uygun fiyatlı oluyordu. Şimdi nereden başlayacağımı bilemiyorum gerçekten.
Gelir gelmez hemen ayakkabılara baktım. Çok güzel bir kovboy botu buldum ve fiyatına şok olacaksınız. Gerçekten çok iyi bir fiyat. yüz doksan bir, yüz altmış bir T L, otuz sekiz bu. Aslında otuz yedi giyiyorum ama ön kısmı dar geldiği için bence bunu alayım. Gelir gelmez o botları buldum resmen. Çok iyi ya. Şimdi hemen buralara bakalım, sonra ayakkabılara bakacağım. Ceketlerle başlayalım. iki yüz dokuz T L'ye düşmüş mesela şöyle Chanel ceketler. Kırmızı var. Şu şekilde. Kışın ceketler altı yüz lira falan olacak herhalde. beş yüz altı yüz o civarlar Mango'da. Burada yüz on dokuz liraya düşmüş. Çok iyi. Buradan bedenlere bakıp mesela bunun bedeni var mı? Bakalım. Galiba bunun yok. kırk iki kırk dört var. Yani bu bedenleri giyiyorsanız sizin için çok mantıklı. kırk iki var. kırk iki ve kırk dört varmış bunda. Mesela şu medium'muş. E süper yani. Şu da small sanırım. Bu da X small. X small da var mesela bunun. Gayet güzel. Demek ki araştırınca bulabiliyoruz. Buna bakmış mıydık? Bu da large'mış. Şu tarz iki binler tarzında, e, gözlükler arıyordum ben. Başka yerden aldım ama burada da var. Fiyatları değişiyor. Başka yerlerde aradım, bulamadım. Bir tane buldum. Bir tane aldım ama. Ama bu da güzelmiş. Evet, çok tatlı kabanlar ve montlar var burada. üç yüz doksan dokuz liraya düşmüş. Şimdi bu sene de yine bu altı yüzleri, en düşük altı yüzleri göreceğiz. Mango'da özellikle. O yüzden bence çok mantıklı. Tabii burada ne beden varmış mesela? Small varmış. Güzel. Başka şöyle siyah var. Bu şekilde. Şöyle bir model. Bu da small'muş. Fiyatı da iki yüz yetmiş dokuz liralara düşmüş. Ceketler ve montlar çok mantıklı. Şöyle koyu pembe, fuşya rengi. Bu renk çok trend olacak bu arada kışın. Bu da small'muş mesela, iki yüz yetmiş dokuza düşmüş. Gayet güzel. Şöyle bakalım. Montlara bakalım. Montlar var. İçi bayağı... Ay, çıkaramadım. Yani iki tane asmışlar, o yüzden çıkaramadım. Şöyle klasik bir model. Senelerce giyilebilecek bir model. Boyu da uzun değil.
iki yüz yirmi yedi liraya düşmüş. X S bu. Bu neymiş? Bu da X S'miş. Küçük bedenler bakabilir. Bu da X S. Şöyle pufudiklerden var. Şuna bakın, çok şeker. Bu iki yüz altmış dokuza düşmüş. Large var. Şöyle siyahları var. Bedenler medium da var. Small da var. Bir sürü beden var. Harika bir kaban buldum. Bunun bedenleri de var sanırım. Bakacağım. Şimdi bu X large'mış. Fiyatını çok merak ettim. Kaçlara düştüğünü bakmadım. Bakıyoruz. Baktık. Evet, dört yüz liraya gayet güzel bir model. Yine yıllarca giyilebilecek bir şey. Bence çok iyi. Ama X large'lar var. Ee, zaten bunları büyük falan alıyoruz ama bakabilirsiniz. Şöyle yine ceket formunda var. Bunu göstermiş miydim bilemedim. Sanki demin. Ay. Bu da çok şık. Rengi de çok güzel. Vizon rengi. Biraz bulanıklaştı. Bu X large'mış yine. Fiyatı, bunun fiyatı yazmıyor. Yani üç yüz lira falandır. Evet, buldum. üç yüz yetmiş dokuz liraymış. X small da var bu arada. Başka şurada bir tane daha var. Bu da X small'muş. Böyle iyice kurcalamak gerekiyor. Small medium biraz zor sanki ama yine de bakacağım. Çok fazla ürün olduğu için bence small medium da vardır. Şimdi trikolara bakalım. Mesela trikolar kırk yedi liraya şöyle bir triko mesela. Dümdüz tarçın rengi. Şöyle bir triko altmış iki liraya düşmüş. Beş tonları var. Çok güzel. Örgü, el emeği. Bu yazdan kalma olabilir. Fiyatı yüz dokuz lira. Bir de kalınlardan var. Yine bulanıklaştı. Evet, şöyle kalınlardan var. Bunu göremedim. Fiyatı yok bunun. Şöyle bir tane daha var. altmış dokuz liraya. Bu çok güzel. Kalın kalın. Ve yine her zaman kullanabilecek bir triko. Trikolar geliyor yavaş yavaş. Şöyle. Evet, sürüsüne bereket triko var.
Şunun da modeli güzelmiş. Bu sweat gibi şöyle yarasa kollu mesela altmış iki liralara düşmüş. Bunları göstermiştim sanki benzerlerini. Bunlar da yine altmış iki liralarda. Şu bir değişik geldi gözüme. Tatlıymış. Bunlar yazın da giyiliyor zaten. Çok ince olduğu için. yüz altmış dokuz. Bu çok inmemiş mesela. Buradan böyle kışlık triko ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz bence. Hem de Mango'nun güzel oluyor ürünleri. Mesela bu maviden çok fazla var. Bu large yüz otuz dokuz liraya düşmüş. Mesela bakalım bedenler large. Hep large mı mesela bakalım. Tek tek bakalım. Small da var. Small bulduk. Medium var. Yani her şey var sanırım. Hepsi var. Large var. Aynen. Hepsi var. Şu gri de hoş. Klasik bir model. Şu pembik de çok hoş. Simli simli bir şey karşıma çıktı. Şöyle düşük yakalı. Bu tam yılbaşılık. Kesin yılbaşı zamanı çıkmıştır bu. Şöyle ojeler yaptım kendi kendime. Güzel oldu. Biraz daha uzun bıraksaydım tırnaklarımı daha da güzel olacaktı. <laughs> Bazılarının fiyatları yazmıyor ama şunu da çok beğendim. Yani böyle kahvelerle, bejlerle giydiğinizi düşünün. Açık mavilerle çok güzel olur. Fiyatı yazmıyor. Bilemedim. Yani otuz dokuz değildir. altmış dokuz falandır. Çünkü şunlar altmış dokuz öyledir diye düşünüyorum. Bu da çok hoş bu arada. Şöyle dama desenleri zaten bu sezon çok var. Şöyle değişik bir şey. Yine fiyatı yazmıyor. Sanırım altmış dokuz o civarlar. İnceler çünkü, e, otuz dokuz falan, elli dokuz. Biraz şöyle yazlık şeylere bakalım. Yazlık elbiseler var. Hmm, fiyatı yazmıyor.
Şöyle kocaman bir elbise, çok şeker. Tam yazlık bu. Şu şekilde davetlerde giyilebilecek bir elbise buldum. Pullu pullu. Small beden de var. yüz yetmiş dokuz liraya düşmüş. Şort ve etek kısmına bakalım. Evet, etekler kısmında böyle çok şeker etekler var. Hep böyle kurcalamak gerekiyor. Bunun fiyatı da altmış beş lira. Çok hoş keten bir etek ve fiyatına bakın. Şöyle kot etekler elli üç lira. Açık da var, koyu da var. Çok hoş etekler buldum ama fiyatları çok uygun yani gerçekten çok güzel. Özellikle şuna bayıldım. yirmi dokuz ya da otuz dokuz liraydı. Ve small'u da var. Bakabilirim buna. Şöyle uzunlar da var. Demin elbisesini görmüştük. Bir de eteği varmış. Çok şeker. Evet, videonun sonuna geldik. Bu videoda daha çok böyle kabanları, kazakları falan gösterdim ama diğer videoda işte pantolonlar var, aksesuar çantalar falan var. Bilginiz olsun yani. İkinci videoyu da kaçırmayın diyorum. Ee, abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. İkinci Mango videosuna kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.